Benim üniversite talebesi kızımı ağlaya ağlaya metroya bindirdim.
Gel.
Bak. Yok ben gelme, ben gelsem ne olacak? Ben zaten buradayım, kurban oldum.
Gel bir dinleyeyim seni, gel.
Biz bugün burada olmasak ne zaman olacağız? Bak bu kadar talebe deminden beri oraya polisler her şey haklılar.
Gel.
Kardeş biz bugün burada olacağız. Biz bugün öleceksek biz bugün ölelim burada.
Kardeşim benim. Herhalde, herhalde. Ben de onun için buradayım.
Allah kabul etmesin.
Tabii herhalde.
Bak benim üniversite talebesi kızımı ağlaya ağlaya metroya bindirdim.
İsmi, ismin ne? İsmin?
Benim adım Hasan Mumcuoğlu, ben Vanlıyım.
Hasancığım. Hasancığım.
Heh.
Kurban olurum gel.
Allah kabul etmez.
Allah razı olsun.
Ben abim bak bak ben bu memlekette Çukurcasından, Kaş'ından, o köşe.
Bir dakika. Hasancığım. Tamam, tamam.
Bugün biz bu memlekette millet namussuzlar bugün bizi görsünler.
Şu lafın yeter biliyor musun memlekete?
Heh. Biz bugün buradayız.
Aynen öyle.
Senin için değil. Biz o bayrak için buradayız.
Millet için. Herhalde öyle.
Ben Vanlıyım. Benim yedi ceddim Allah'ın izniyle ben elli senedir İstanbul'dayım.
Herhalde öyle.
Bir Allah'ın kulu bana bir şey dememiş.
Hasancığım.
Bu memleket için biz öleceğiz.
Herhalde. Allah korusun.
Bugün öleceğiz ama ama kurban olayım ya bugün beni buraya almazsan, bugün bu kapıyı açmazsan ya ben göreyim, ben görüyorum tüylerim tiken tiken oluyor.
Tamam. Birlik. Tamam. Tamam. Tamam.
Bir tane resim görüyorum.
Tamam.
Bak ben askerlik yapmışım doksan üç senesinde Erzurum'da dokuzuncu Kolordu'da Doğu Akturga Paşa'mın şoförüydüm ben. Biz o, o zaman yokluktaydık. Bugün bu, bu olanları görüyoruz. Gurur duyuyoruz. Biz bugün daha bizim mutlu günümüz bugün. Sen bugün bizi buraya almıyorsun.
Hasancığım.
Ya ben de ben İstanbul'un sokaklarında ne dolanayım deniz kenarında.
Yok ben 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 değil. Ben bir yetkilisi değilim. Ben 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 tamam.
Bir, sana değil sözüm kurban oldum.
Tamam. Tamam.
Ben yukarılara sesleniyorum.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ya bizi bugün alın buraya açın. Biz gelelim, görelim, gurur duyalım.
Hasan.
Ya bu, biz hepimiz biriz ya.
Hasancığım.
Benim hanımım Arap'tır. Ben Türk'üm. Benim İngilizce kocam diyordu rüyalarını hangi dilde görüyorsun? Ben Türkçe görüyorum. Ana dilim Türkçe. Ama benim farkım yok. Biz hepimiz biriz. Bu memleket böyle düzelecek.
Tamam. Tabii ki öyle.
Başka türlü vallahi düzelmez.
Kurban olurum laflarına.
Allah'ıma kitabıma düzelmez.
Tabii tabii kurban olurum.
Biz birbirimizle konuşmasak, biz birbirimizi sevmesek, biz birbirimize derdimizi anlatmaz.
Sağ ol.
Ya ben sana ne yapabilirim? Ben senin yanına yaklaşsam ne yapabilirim?
Ne demek, ne demek ya, ne demek?
Benim sütüm bozuk değil ya.
Yok.
Nenem beni askere gönderdi dedi. Asker ocağıdır. Aman oğlum yanlış yapma. Biz öyle büyümüşüz.
Hasan
Benim yedi ceddim bak Üzümlü'de, Çukurca'da karakol, katır sırtında çimento taşımış bir karakol yapmışız. Biz bu memleketi seviyoruz. Hiç kimse bu memleketi bir tek böyle bir çöpüne bakamaz.
o kadar.
Allah'ın izniyle bakamaz.
Hasan seni aylarca dinlerim.
Allah da bizim, peygamber de bizim, din de bizim ama biz akıllı olacağız.
Tamam. Vatan da bizim, hepimizin, hepimizin. Tabii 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 tabii.
Heh, İsrail namussuzuna onun karşısına siyah koyacağız. Onun karşısına bilgisayar programı koyacağız.
Tamam.
Onun karşısına ilaç koyacağız. Ve biz mücadele edeceğiz.
Tamam. Öyle.
Böyle edeceğiz.
Öyle.
Korkmayacağız.
Herhalde. Niye korkacağız?
Korkanlar korksunlar, biz korkmuyoruz.
Niye korkacağız oğlum işte?
Yalandan orada Allah peygamber diye böyle... Abi kurbanınız olayım. Bu memleket başka türlü bir yere gitmez. Üreteceğiz biz. Biz yenisini bulacağız. En iyisini bulacağız.
Öyle. Öyle. Ak aklımız buna yeter.
En iyisini yapacağız. Gece gündüz eşek gibi çalışacağız, affedersin ben.
Çocuğun nerede okuyor?
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde.
Bölümü ne?
Makine, malzeme metalurji.
Aferin aslana. Aferin aslana. Aferin aslana.
İki tane kızım malzeme metalurji okuyor. Üç tane çocuğum var.
Aferin, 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 aferin.
elli dört yaşındayım. yirmi yedi yaşında bir oğlum var. İki kızım da biri Kocaeli Üniversitesi'nde, biri İTÜ'de. Ama ne için okutuyorum? Diyorum ki okusunlar. Ben bu memleketin içinde yetişmişim.
Hasan,
Ama yazık, günah, Allah kabul etmez.
tamam.
Bugün bize bu kapıyı açmaları lazımdı.
Tamam. Şimdi konuşalım içeride.
Yok gerek yok bak. Ben kızımı bak vallahi billahi metroya bindirdim.
Yok yok, hayır hayır. Ye, ama ye şöyle şöyle Hasan'cığım.
Aa, yok güvenlikse.
Az az dur din dinle. Bak bir nefes al.
Güvenlikse buradaki polis arkadaşları Ayağına taş değse ben ölürüm.
Tamam. Bir nefes al, beni dinle bak, beni dinle bak. Kurban olayım. Sen aylar, aylarca dinlerim seni.
Yazık günah. Yok kurban olayım sana.
O bu laflarını aylarca dinlerim.
Yo ben ya sen değil.
Ben sadece yo yo. Şöyle şöyle. Şöyle tamam bir soru ama bir şey, bir müsaade edin.
Sana dostça bir şey söyleyeyim. Üç tane şirket yöneticisi geldi peşime, dedi ki senin boynuna kart asalım.
Müsaade edin. Tamam.
Benim kızım dedi ki yok orada benim ismim yazmadan ben niye gireyim?
Tamam.
Ben yanlış yapmayayım.
Tamam. Tamam. Müsaade edin. Şimdi yöneticilerimizle ben içeride bir sohbet edeyim. Belki bir e, hukuki ya da farklı bir gerekçeleri vardır burada.
Şimdi bir şey olur.
Vardır, vardır, vardır.
Burada açıklayamayacağımız.
Allah orada o bombayı patlatan o beş tane şehide de Allah rahmet etsin.
Onun için, onun için, da onun için bir, bir, bir bakalım.
Orada o şerefsizleri, o bombaları patlatanlara Allah belasını versin inşallah.
Tamam.
Başkanım.
Bir, bir yetkililerimiz bir baksınlar.
Ha vallahi.
Ona göre belki farklı bir uygulama olabilir mi bir baksınlar.
Ta Sivas'tan baş
Duyarlılığınızı, duyarlılığınızı sevgili kardeşim amca.
Git kardeşim, git sen de işinden gücünden
Tamam.
baş
kalma. Git Allah işin rast gelsin, git.
Tamam, yo yo. Yo, yüreğine sağlık Hasan.
Git.
Başkanım ben
Kusura bakma, hakkını
Hasan
Sivas'tan geldim ta ya.
helal et.
kardeş sağ ol. Ne demek?
Özür dilerim.
Hem başkanım.
Ben telefonlaşmak isterim Hasan kardeşle. Bir numarasını alayım.
Başkanım.
Kardeşim ben Kurtköy'de oturuyorum.
Ta
Tamam, telefonla.
Ha ben İstanbul'dayım.
Sivas'tan geldim. Yani bir içeri girek ya.
Ya haklısın.
Başkanım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol kardeşim.
Vallahi ta Sivas'tan geldik.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Başkanım sizi de gördük iyi oldu. Bu vesileyle çok memnun.
E, ne mutlu bana, ne mutlu bana. Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben şimdi bir bakalım, bir bakalım. Ben de yetkilisi değilim. Bir bakalım. Şu burada bakın, farklı konular var, farklı zorluklar var. Bir dinleyelim yetkilileri. Ben ben bilmiyorum, tamam mı?
Bugünkü konumuz başkanım içeriye girmek vatandaş.
Tamam.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.